Efendim geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Yılbaşı videosundan sonra görüşemedik. E, yeni bir konuya başlamadan evvel bir gün dinleneyim istedim. Bugün böyle devam edelim. Evet. Efendim şöyle göstermek isterim. Keyifli bir produr. Genelde aslında başını keserim ama yanımda kestiğim aletim edevatım yoktu videoya başlarken. Sonra da kalkmaya erindim açıkçası. O, o yüzden böyle devam edeceğiz. Evet. Tabi uzun vadede bir sürü dava dinlemiş birisi olarak bir tecavüz davasına da, yani aklımda aklıma kazınmış olan tecavüz davası da seninle paylaşılmalı diye düşünmüştüm. Yalnız bununla da şey, piç bir adam karakteri çekilebilirmiş aslında. Malı getirdiniz mi? Mal kantarda efendim. Bu arada Cem Yılmaz'ın Netflix'te yayınlanan gösterisini seyreden oldu mu bilmiyorum da ben bu kadar iğrenç bir gösteri hiç görmemiştim ya. Hani denir ya. Cem bitmiş. Hakikaten Cem bitmiş ya. Gün içerisinde bir bakayım dedim. Baktım da Hiç haz alamadım yani. Cem'in bu öyle bir performansı, yaşlanmış mı desek ya da içi mi dolmuş. Aslında bir <clears throat> dolu bir hikaye. Bak ben hani hikayelere kötü demiyorum. Her şey dolu. Ama o bir stand-up gösteri değil. O senin bir derdin varmış. E, o derdini anlatmaya çalıştığım bir reaksiyon gibiydi. İki üç yerde güldüğümü hatırlıyorum. Başka da gülmedim ya. Ne anlatacaktım ben sana ya? Ha işte davalarla ilgili konuşalım istemiştim. Yani tabii çok davaya girdim. Bugüne kadar zannediyorum herhalde beş bin davaya girmiş miyimdir? E, tabii girmişimdir. Yılda bin tane olsa tabii tabii fazlası belki de. On bin belki de. Bunların içerisinde çok garip e, olaylar da olabiliyordu. E, mesela adam kredi başvurusunda bulunmuş internetten, tamam mı? Cep telefonuyla. O haberi arattırıp bulabilirsiniz Eskişehir'de. Yaşanan bir haber. İnternetten başvuruyor. İşte yani ne diyoruz, mobil başvuru yapıyor. Önce e, olumluymuş gibi bir mesaj geliyor. Neyse bankaya gidiyor bu. Bankadaki e, durum, işler biraz karışıyor bankada çünkü e, bahsetmiş olduğu, internete vermiş olduğu gelir beyanı belgelendirilebilir bir beyan değilmiş. O yüzden bankada işlem iptal ediliyor ve olumsuz olarak değerlendiriliyor kredi. Sen kalk dışarı çık. Bankayı dışarıdan ara cep telefonunda de ki merhaba ben bir müşterinizim. Bankanın içinde şu anda bomba var. Bak internette aratın bulursunuz. Kredisi onaylanmayınca bankaya bomba ihbarı yaptı üzerine bir haber yapmıştım. Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakimin karşısına çıktı işte. Niye yaptın evladım diyor ya, işte gıcık oldum. O anda yaptım diyor. Buna da tek geldim. Ama Üç buçuk dört yaşındaki bir çocuğa cinsel istismarda bulunan adamın da orada olduğu, sanık koltuğunda oturduğu ve çocuğun da işte pedagoglar, psikologlar eşliğinde orada bulunduğu durumları gördüm. Çocuğa işte diyor ki hakim, ne oldu anlat bakayım çocuğum diyor. Diyor ki anlat nedir diyor, hani nasıl oldu? İşte diyor beni diyor minibüse bindiydi. Minibüste diyor işte popoma diyor bir şey soktu diyor. Nasıl bir şeydi diyor, anlatıyor çocuk ama yani o çocuk onun ne olduğunu bilmiyor bak. Yani hakikaten bilmiyor. Ve popoma bir şey soktu. Popoma bir şey soktu söylemini orada dinlediğinizde diyorsunuz ki ulan ya bir cinayet sebebi bu, gideyim bu adamı vurayım ben. İnsan olarak gideyim yapayım bunu yani. Ya da bunun haberini yazayım durumu oluşuyor sadece, başka bir şey yapamıyorsunuz. Bu sizde büyük bir stres, büyük bir sıkıntı oluşturmaya başlıyor. Mahkeme salonlarında karşılaştığım davalarda e, emin olun şu özellikle beş yıllık süreçte ben e, psikolojimin çok fazla bozulduğu kanısındayım. Bunu aleni olarak da söylüyorum, diyorum ki yani neler duymadı bu kulak be abi. Hani bak samimiyetle neler duymadı. Mesela garip bir hikayeydi. Kızın biri geldi annesiyle beraber, işte kız diyor ki birinci ceza, birinci ağır ceza mahkemesi galiba. Anne de aynı şeyi savunuyor, kız da diyor ki babam bana tecavüz etti diyor kız. on yedi yaşında falan. Ulan baba orada davada işte şeyde duruyor, sanık koltuğunda, e, tutuklu zaten, yargılanıyor. Adam hüngür hüngür ağlıyor ama öyle böyle değil yani. Böyle bir şey nasıl olur, böyle bir şey mümkün değil falan. Adam ağlıyor. Tabii bu söylemde bulunurken annesi de aynı şeyi savunuyor. Diyor ki evet kızım haklı, böyle oldu diyor.
Hakim de sordu, dedi ki bu bir tecavüz müdür yani, hani yoksa cinsel istismar mı? İşte dokundu bana, elledi beni falan gibi mi? Yok dedi, tecavüz. Türk e, adaletinde şöyle bir şey var. Bir Türk kadını, anayasamızda var, Türk kadını kendi namusuyla ilgili yalan söylemez üzerine kurulu bir şey var. Tabi bunlara bunu birisi yanlış anlatmış belli ki. Kız ve anneye. Hakim dedi ki bir, bir sonraki davada, duruşmada işte kıza dair sağlık raporunun çıkartılmasına falan filan, işte şu testlerin yapılmasına dedi. Bunların rengi attı. Adam tutukluk haline devam dediler. Üç ay sonra yattı mahkeme. Üç ay sonra mahkeme tekrar, duruşma tekrar başladı. Anne ve kız itiraf etti. Dedi ki ee, tecavüz eden babası değil. Hatta ortada bir tecavüz yok. Çünkü zaten raporlar gelmişti önüne. Hakimin de kızın sevgilisiyle birlikte olması durumu söz konusu olmuş. Tabii o akşam bir alkol falan alınmış. Ve bir birliktelik yaşanmış. Kız bunu nasıl ailesine anlatacak endişesi yaşamaya başlamış. Ondan sonra zannediyorum hamilelik de vardı kızda. İşte o zaman şeyi savunuyorlardı, babadan dolayı oldu bu durum diye. Aslında bunu babanın üstüne yıkma sebebi babanın böyle bir durumda kızına işte yanlış bir hareket yapacağı, onu öldürebileceği. Onların söylemi bu. Böyle bir yaklaşımda bulunur endişesiyle diyor. Biz böyle iftira atmak zorunda kaldık, pişmanız falan filanla. Adam tahliye oldu, beraat etti davada. Ama kızla anneye bir ceza verildi mi? Sonrasında ne oldu? Bilmiyorum açıkçası. Ama işte adam yattığıyla kaldı yani. Bir sene kadar yattı neredeyse adam. Kız içerideki düşün, dur, durumunuzu düşünsenize yani. Birileri sizin e, kızınıza tecavüz ettiğiniz gerekçesiyle hapis yattığınızı biliyor yani. Gardiyan biliyor. Ne bileyim işte müdür biliyor. Dedikodusu çabuk yayılır cezaevinde bu tarz mevzuların. İçerideki mahkumlar biliyor. Öyle düşün.
O adam bir sene içerisinde aslında belki de ömründen yirmi senesini verdi o psikolojiyle. Ha, kimin umurunda? Mevzu. Kimin umurunda? Yeri geldiğinde bir iftira da atılabiliyor olduğunu gördü bu gözler, duydu bu kulaklar. Yani işte P K K ile ilgili gelen oldu. Ona göre bir savunma mekanizması. Kendilerini haklı gördükleri taraf. FETÖ ile ilgili geldi. Haklı gördükleri taraf. Fakat özellikle çocuk istismarlarında, yani küçük çocuk mesela şey olmuştu, tramvayda, kalabalık bir tramvay içerisinde e, taciz söz konusu iddiasıyla bir kadın şikayette bulunmuştu. Adam on üç yıl ceza almıştı. Kadın diyor ki adamın eli işte kalçamda yirmi saniyeden fazla kaldı diyor. İspat yok, hiçbir şey yok. Ama işte Türk kadın yalan söylemezden yola çıkılarak adam ceza aldı. Adamın savunmasına bakıyorsun, adam diyor ki ya tramvay o kadar kalabalıktı gidiyor. Birisi de sanki beni elliyordu diyor. Yani ben bilinçli bir şey yapmadım diyor. Yalvarıyor, yakarıyor. Ama gel gör ki finalde cezayı alıyor. Çok ilginç suçlarla ilginç cezalar çıktığına şahit oldum cidden. Örnek veriyorum. Bir sokaktaki çocuk, işte on sekiz on dokuz yaşında bir çocuk. Sokakta bakkala ekmek almaya giden komşusunun çocuğunun elindeki yirmi lirayı görüyor. Bizim on sekiz on dokuz yaşındaki çocuğun da sigara parası yok cebinde. Nereye gidiyorsun lan diyor. İşte ekmek almaya gidiyorum abi falan. Ver lan o elindeki yirmi lirayı diyor. Babanlara diyor git de gidiyor. Kaybettim, düşürdüm. Bulamıyordum, bulamadım. Falan dersin, bak gidip de işte Faruk abin aldı dersen seni bir dahakine de getiririm döverim falan diye tehdit ederek yirmi lirayı alıyor elinden. Çocuk bu tehdidi pas geçiyor. Ve gidip babasına, annesine söylüyor, diyor ki Faruk benim yirmi liramı aldı. Hemen şikayet ediliyor. Çocuk tutuklanıyor. yirmi lira. Çünkü gaspa giriyor. Ülkede hırsızlık başka bir ceza alırken gasp çok bambaşka bir cezaya sebebiyet. yirmi lira için sevgili dostum, yirmi lira için on yıl hapis cezası aldı çocuk. Yani yalvarıyor ailesi, yirmi lira değil yirmi bin lira verelim ne olur, davanızdan vazgeçin diye.
Ama vazgeçmediler. Ve çocuk on yıl ceza aldı. yirmi lira için. Ya nelerine denk geldim be abi yani. Neler neler yani. İşte travestisi gelmiş, Suriyeli travesti. İşte Türk birisinden şikayetçi olmuş, o bana tecavüz etti diye. Onu mu görmedik? Adam, ben işte Hazreti İbrahim'in öz torunuyum diyerek birinin dört tane koyununu almış. Demiş ki ben peygamberim. Öbür taraftan böyle bir şey istediler. Git sen şu adamdan al dediler hayvanları. Diye gelip adamdan uhrevi bir şekilde giyinerek adamdan koyunlarını alıyor yani, düşünsene. Zaten dolandırıcılık kısmında yani akla hayale gelmeyecek mevzular gördüm. Hani özellikle dini inançları ön plana işte çıkartarak insanları dolandıran binlerce insan. Uzun uzadıya konuşuruz bunları tabii elbette ama sizin içinden bir tane konuyu seçmenizi isteyeceğim. Yani şu konuda gördüğün en ilginç dava neydi diye sorarsanız bana, onunla alakalı size yaşamış olduğum, dinlemiş olduğum dava içeriğini anlatırım sevgili dostlar. Bu arada fındık vardı. İçinde üç beş atıştırmış olduk. Zaman ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Yeni bir videoda buluşmak ümidiyle öpüyorum kalbinizden. Eyvallah.